Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda anakart ön bağlantıları nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi anakartımız bizim Gigabyte'ın bir anakartı. Hatta anakartın kutusunu şöyle göstereyim. Sadece kasa ön bağlantıları değil, anakartın tüm bağlantılarını anlatacağım. Bendeki Gigabyte A üç yüz yirmi M. Sizdeki bağlantı şekli de buna benziyor olabilir. Genelde benzer şekilde tüm bağlantılar. Temel olarak mantığını anladıktan sonra kendinize bağlantılarınızı yapabilirsiniz. Bugün aslında sadece kasanın ön bağlantılarını anlatmayacağım. Tüm bağlantıları anlatacağım sizlere. Bakın bizim şurada nelerimiz var. Ee, Power L E D, H D L E D, pardon. Power L E D, H D L E D, Power Switch, Reset Switch ve boşta olan D C'miz var. Bunların ne işe yaradıklarını, nasıl bağlantı olacaklarını anlatacağım size. Bunları ters takarsanız ne olur? Yanlış takarsanız ne olur? Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi başlayalım. Gör, görmüş olduğunuz gibi bizim kasamız ön tarafından gelen kablolar bunlar. Reset Switch. Bu neye gidiyor biliyor musunuz? Kasamızın önündeki reset butonuna giden kablomuz budur. Reset Switch. Power L E D. E, power kablosu, power butonunun üstüne bir led yanar. Bu da ona gider. H D led. H D D'nin çalışıp çalışmadığını gösteren ledimizdir. Birazdan çalışan bir bilgisayarda göstereceğim size videonun sonunda. Power L E D ise e, Power'ın led'i, Power Switch'te. Power L E D'in artısı eksisi var. Onu şöyle göstereyim. Şimdi bağlantılarımıza geçelim. Nerelere bağlıyoruz? Şimdi anakartımıza baktığımız zaman P L E D diye bir şey var. Bu Power L E D'i gösteriyor. Altında sadece H D diye bir kısım var, ibare var. Bu da H D D'nin L E D'ini gösterir. Yan tarafında Power Switch var, P V. Bir de Reset Switch var. Şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, L E D'lerde artı eksi vardır, switchlerde yoktur. Mesela bunu Power Switch yazıyor ya. Bunu nereye taktığınızın önemi yok. Yani ters tak, ters veya düz taktığınız bunun önemi yok. Çünkü bunda artı eksi yoktur. Arkasında şöyle bir çentik var, üçgen çentik. Peki bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu herhangi bir şey göstermiyor, onu söyleyeyim. Şimdi takalım. Bu power switch'imiz nereye girecekmiş? Anakartımızı ben dışarıda gösteriyorum ki daha iyi görün. Anakartı aslında bu montajlandıktan sonra yapılacak bir işlemdir. Power switch'imiz bakın şu üstte. Şu ikisiymiş. Yani şöyle gösterelim. Şu ikisi power switch. Power switch aslında dışarı getireyim. Şu power switch yazısını. Şöyle yapayım. Bunu buraya takıyorum. Power switch'imizi taktık. Şimdi reset switch'i takalım. Bakın reset switch'imiz de burada. O neredeymiş? Res yazıyor. Görünüyor mu? Şimdi Kemal bana dedi ki böyle dik takman gerekmiyor mu abi dedi. Bir odaklayamadı zaten Kemal de şu an. Şöyle dik takman gerekmiyor mu dedi. Aslında biz bunu böyle dik takmayacağız arkadaşlar. Şöyle yan takacak. Bak burada zaten göstermiş. Kutucuğu ona göre ayarlanmış. Şöyle bunu bu, bu şekilde takacaksınız. Bu bizim power switch'imizdi. Power switch'imizi taktık.
Şimdi gelelim reset switch'imize. Reset switch'imize bakın res S W yazıyor. Anakartımızı şöyle kaldırayım daha iyi görün. Bunu da getiriyorum. Yine yan takıyorum şöyle. Bunun da artısı eksisi yoktur. Çünkü led değil bu. Bunu da buraya takıyoruz. Tamam mı? Neyimiz kaldı? Şunlar kaldı. Şunları da bir takalım. H D D led. Bakın bunun artısı eksisi vardır. Zaten üstünde yazmış. Artı eksi. Üzerinde artı eksi yazıyorsa vardır. Burada bizim neyimiz var? H D. Bakın H D D artı sol tarafmış. Yazıyor. Ben bunları doğuştan bilmiyorum. Üzerine bakarak okuyorum. Her anakartta farklı olabilir çünkü bunlar. Bunu da getiriyorum. Şöyle takıyorum. Bakın artısı sol tarafta kaldı. Power led varmış. Power L E D'in de artısı sol tarafta, eksisi sağ tarafta. Hepsinde artı sol tarafta. Power L E D'in bakın şu eksisi, şu da artısı. Bunu nasıl takıyoruz? Önce artısını şurada dikleştirelim anakartı, daha iyi görün. Normalde anakartı oturtturup yapıyoruz da biz size göstermek amaçlı sadece bu bağlantıları. Anakart elimizde böyle geziyor. Yoksa biz bunu size göstermek amaçlı yapıyoruz. Power L E D'in bakın artısını taktım sol tarafa. Oturtturdum. Bunu da oturtturdum. Az önce biz bunu denedik arkadaşlar. Çalışan bir bilgisayarda. Kemal'in bilgisayarı var. Neyi denedik biliyor musunuz? Reset switch ile şu görmüş olduğunuz power switch'i ters taktık yani. Böyle şu artısını eksisini ters taktık yani. Atıyorum şu power switch yazısı buraya geliyor ya. Ben bunu söküp ters çevirirsem ne olur? Artısı eksisi yer değiştirir değil mi? Böyle de çalıştı. Yani bunu ters de taksanız, düz de taksanız çalışır. Ama önemli olan doğru yere takın bunu. Şu altta gösteren kutucuk var ya bize, kutucuk. Buradaki kutucukta doğru yere takmanız çok önemli. Zaten üzerinde yazıyor. Dediğim gibi bir fotoğrafını çekin gerekirse takmadan önce. Bilgisayar kasa mı kuruyorsunuz? Okunmuyor mu? Zoom yapın, fotoğraf çekin. Telefonunuzdan bakarak yapın. Hazır bunları göstermişken bunlar kasamızın ön bağlantı şekilleriydi. Yani burada neyi görmüş olduk biliyor musunuz? Şu önü açayım ben. Bizim burada bakın güç butonumuz var. Bu nedir? Power, power switch budur. Yani bu switch, power switch bu. Kenarında cam var. Burada yeşil bir şey yanıyor. Bu da bunun L E D'idir. Power L E D'dir. Bir de burada reset düğmesi var. Bakın şu. Değil mi? Reset bu mu? Yok bu. Reset butonu var. Zaten küçük yapmışlar. Bu da reset switch'tir. Bu H D D L E D. Power L E D de burada. L E D'leri ters takarsanız çalışmaz ama bozulma yapmaz. Çünkü L E D artıyı eksiği takarsanız yani üzerinden akım geçirmez. Göstermişken diğer bağlantıları da gösterelim. Aslında videomuzun bu kadar e, şeyi, kasa ön bağlantıları. Diğerlerini de bilgi amaçlı gösterelim. Bir de U S B var bakın. Bu sadece bir adet U S B'ye gidiyor. U S B iki de olabilir. iki mi gidiyor Hakan, bir mi gidiyor?
Büyük ihtimalle bir gidiyor.
Bakalım hemen anakarta anlarız. Aynen. U S B sadece iki sıfıra gidiyor. Bir de üç sıfır var. İki tane U S B'miz var kasada. Şimdi hemen onun bağlantısını yapalım. Bakın U S B yazıyor. Burada F U S B bir, F U S B iki var. Herhangi birine takabilirsiniz ama ben U S B bire takacağım bunu. Onu getiriyorum. Zaten burada bakın boşta bir tane var, görüyor musunuz? Bu boş alan şuradaki boş alana denk gelecek.
Onu da nasıl takıyoruz? Şöyle takıyoruz. Boş alana denk gelmesi için. Zaten tamamen burayı kaplıyor. Bunu ters takma gibi olasılığınız yok. Zaten bir tane pini boş bırakmışlar ki dolu pine girmiyor. Mesela böyle takamazsınız bunu. Girmiyor bakın. Şöyle ters düzgün takacaksınız yani bunda. Yani ters takma olasılığınız yok. Üzerine hafiften bir dikkat edin. Boş bir yer bırakıyorlar. Bu nedir? <clears throat> Bu da öndeki ses portlarına gidiyor. Yani kulaklık mikrofona gidiyor. H D audio yazıyor. Burada F audio yazmış. Bunu da ters takma gibi olasılığınız yok. Bunu bir de yanlışlıkla U S B'ye bile takamazsınız. Çünkü bakın burada dolu olan görünüyor mu Hakan?
Aynen.
Dolu bir tanesi yani. Buraya pin giremiyor. Bakın burada da pin giremeyen kısım burada. Bunda yazı bu tarafa geliyor. Yalnız H D audio kablosu kısa yapılmış bu kasada. Öyle bir sorunu var kasamızda. H D audio'muzu da taktık. Umarım anlaşılıyordur. Elimden geldiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Bu da nelere bağladık biz? Power switch'i bağladık. Power L E D'i bağladık. Reset switch, reset L E D'i bağladık. U S B iki sıfırı bağladık. Şu kulaklık mikrofonu bağladık. U S B üç sıfır var bir de. Bunun bağlantısını yapacağız. O da burada mavi. Zaten üzerinde yazıyor U S B üç sıfır diye. Bakın U S B üç sıfır diye adamlar yazmış. Burada da U S B üç sıfır yazıyor. Zaten bunun olabileceği tek port burası. Bunu da geliyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. U S B üç sıfıra. Gördüğünüz üzere. Ne kaldı Hakan? Bir tek şu fanlar kaldı.
Evet, tamam.
Bakın şu fan nereye takılıyor? Bir de fan şeyimiz var. Bakın şurada fan yuvası var. Bir burada var. Aynı port kısmından. S Y S fan yazıyor. Bir de burada var. İki tane fan şeyi var. Yanlışlıkla C P U fan kısmına takabilirsiniz şu fanı. Bakın şurada üstte bir fanımız var ya, görünüyor mu? Onu gösterelim uzaktan. Şu üstteki egzoz kasanın içindeki pis havayı dışarı atan fan. Şöyle bir girişi var. Görünüyor mu bu?
Gözüküyor.
Şöyle bakın geliyoruz. Onu da şuraya takıyoruz. Şu şekilde. Bunu da yanlış takma gibi olasılığımız yok. Üzerinde çanting var çünkü. Yanlış takma gibi olasılığımız yok ama ben oturtturamadım yani. Dur bakayım. Ha, biraz daha ileri alacağız.
Evet.
Şimdi oturtturdum bakın. Bu da bizim ne fanımızı? Sistem fan. Yani sistem fanı da burada. Bir tanesini taktık. Daha sonra neyimiz kaldı? Bir de C P U fan. C P U fanı da şurada görüyorsunuz. Zaten yazıyor burada. Şurada okunuyor mu bilmiyorum ama.
Bakın.
Şöyle sağdan sonra C P U fan yazıyor. C P U fanını da buraya takıyoruz. C P U'muzun fanı burada. Daha çıkartmadık. Bunu da kasa montajı sırasında göstereceğiz. Bu sadece kasa bağ-, anakart bağlantılarını gösterdiğimiz video oldu. Bunu sökeyim. Şöyle anakartı koyayım. Şurada diğer kasa kablolarımız var. Bunların ne işe yaradığını gösterip videoyu bitireyim hızlıca. Bakın burada bir ton kablomuz var. Neyden geliyor bunlar?
Güç kaynağı.
Güç kaynağından geliyor. Power supply'den geliyor. P S U da deniyor buna, değil mi Hakan?
Aynen.
Şimdi şu kablo, bakın güç kaynağından gelen kablolar. Bunların neye yediğini söyleyeyim. Bakın bu anakartta takılıyor. Anakartınızdan bunu takabileceğiniz tek yer şurası. Belli zaten. Önünde de çantiği var. Bunu yanlış takma gibi bir olasılığınız yok. Az buçuk anlıyorsanız bu işlerden yanlış takmazsınız bunu. Bunu da şuraya takıyoruz. Diğeri nedir? Bakın şu. Bunun da önünde çantiği var. Hatta nasıl takayım bunları da göstereyim tek tek. Şöyle bakın getiriyoruz bunu. Buraya çat taktık. Bakın bu buraya takılıyor. Şu nereye takılıyor? Bu neydi Hakan?
O işlemciye güç veren pin.
A T X on iki volt diye geçiyor. Bakın bunun da şurada bir çeltiği var altta. Şu sondaki dört tanesine takıyorsunuz ki bunun kendine özgü şekilleri var. Bunu da gidip yanlışlıkla şuraya takamıyorsunuz mesela. Bakın buraya olmaz. Şu dört tanesine oluyor. Zaten isteseniz de kasa size yanlış yaptırmıyor. Diyor ki kardeşim bana yanlış yapamazsın diyor. Ben diyor sana her şeyi gösteriyorum. Hem yazılarla olsun hem de şekillerle. Yazılarla gösteremeyeceği şeyleri şekillerle gösteriyor ki seni yanlışa zorlamasın. Şu ikisini de taktık diyelim. Bunu takalım buraya. Tüm bağlantıları gösterdik. Bildiğin kasa kurulumu oldu. Bunlar ne için kullanılıyor? Bunlar da ekstra kasanın içinde fan olursa orada kullanılabiliyor. Bir de SATA e, diskli H D D'ler var.
Eski.
Eski tip H D D'lerde ve kasanın içindeki eski fanları beslemek için kullanılıyor bunlar. Zaten bunun dişisi erkeği belli. Bunlar da e, yeni tip C D okuyucu ve H D D'lerde kullanıyor. Biz buna C D okuyucu kullanmadık, D V D ROM. E, H D D'mizde, S S D'mizde bunu kullanıyoruz. Bir de SATA bağlantı kablosu var bir de. Onun da nasıl yapıldığını gösterelim. Bu da S S D'nin soketi. Bir de neyimiz vardı? Şu şekilde SATA bağlantı kablomuz var. Onu da açayım göstereyim. SATA bağlantı noktamızda, kasamızda şunları bir sökeyim. Biz bunu şimdi kurulum yapmadığımız için size ayaküstü gösterelim dedik.
yirmi dört pin zor çıkar.
yirmi dört pini çıkarmasam mı? Çıkardık. Ee, SATA bağlantılarımız da burada. Yani bunu dört tane takabiliyormuşuz. dört tane takabiliyoruz. SATA. Bir ucunu buraya takıyoruz. Diğer ucunu da hard diske. Yani bu kadar. Bunun üstüne farklı bir bağlantı yok. İşlemci en önemlisidir. İşlemciyi düzgün takın. Yanlış takarsanız pinlerini bozarsınız.
Gider.
İşlemcilerin üstünde çünkü pinleri var. Bunu da kasa kurulum videosuna göstereceğiz. Bu kadar yeterli. Kaç dakika oldu?
on bir.
on bir dakika olmuş. Yani kasa ön bağlantılarının nasıl yapıldığını ve anakartın üzerindeki bağlantıların nasıl olduğunu anlattık. Ayrı bir videoda anakartın üzerindeki şunlardan bahsederiz. Bakın yok U S B C'di, yok P'ydi, bilmem ne, Kuzey Köprüsü, Güney Köprüsü.
Burası MOSFET soğutucuları.
MOSFET soğutucularımız falan var. Nelerimiz var burada? Ne?
MOSFET soğutucuları.
Önemi yok. Bu sadece bağlantıları gösterdik. Ekstradan farklı bir şey takmak isterseniz şurada nelerimiz var Hakan? Ne slotuydu? P C I Express slotu.
P C I Express slotu orada. Bir adet M iki var şurada. M iki takmak isterseniz.
Hı hı. M ikide bu M iki değil Hakan'cığım.
M iki. Şurada N V M E M iki S S desteği var.
Ee, bunun N V M'de şey var mı?
Var var. Bir adet var.
Yazıyor mu peki üstünde? Ha yazıyor, pardon, M iki diye yazıyor.
Zaten port, porttan belli.
Ben bazı ee, doğru doğru portmuş. Bazılarında böyle bir parça oluyor. M iki diye karıştırabiliyoruz ama M iki desteği de varmış bunun. Ki buraya zaten vidasını da koymuşlar M ikinin. Şunlar neydi Hakan? P C I Express bunlarda.
Şu yani bunlar P C F, şurada ses yongası var.
Bakın bunların hepsi bak P C I Express kısa da olur, uzun da olur değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Hepsinin adı, genel adı P C I Express. Zaten şurada ne yazıyor? P C E X yazıyor. Üstünde ismi yazıyor.
Buraya şey takarsınız. Wi-Fi kartlarınızı falan takarsınız. Ne bileyim, capture kartları.
Wi-Fi kartı, e, ses kartı, ana, buraya ekran kartı.
Aynen öyle.
Bu şekilde anakartımız bağlantıları böyle olur. Umarım faydalı olmuştur.